Sarıp sarmalayacaksanız parti münakaşası yok. Siyasi kabalık yok. Millet yorgun. Millet tebessüm eden, kendisi için çalışan evlatlar bekliyor. Allah nusret ederse bütün bu memleketi sarıp sarmalamak mesuliyeti sizindir. O yüzden uykusuz geceler sizi bekliyor. Alın teri dökeceksiniz ama çok lezzetli bir mücadele olacak. Kırıp dökmeden, itip kalkmadan, tasnif etmeden, bölüp parçalamadan bir memleketi Türk milleti olarak ayağa kaldıracağız. seksen beş milyon ailemiz olarak ayağa kaldıracağız. Lütfen kalbinize, sözünüze, iradenize dikkat. Siz bir sadece siyasi partinin hassasiyetiyle değil, bir memleketi sıkıştığı yerden çıkarabilmenin gayretiyle yürüyeceksiniz. Hep beraber olacağız. Çok güzel bir mücadele olacak. Allah milletin umudu yapsın sizi. Amin. İnşallah yolun sonunda Allah'ın rızasına, milletin duasına değeriz hep beraber. İnşallah. Amin. Sağlıcakla. Allah'a emanet.